Evet arkadaşlar, şu anda cam teras olayındayız.
Biraz daha ileri.
Ama harika, yüksek bir korkusu var. <laughs> Vallahi berbat, manyak bir şey. Kafirler de geliyor buralara. Camdan aşağı baktım mı aman Allah'ım, felaket yüksek. Sanki insan düşecekmiş gibi oluyor. Manzara deseniz o ayrı bir zaten güzellik. Benim gördüğüm size görebiliyor musunuz bu camın altından?
Bunu çıkarmamı ister misin? Bunu çıkaralım.